Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz turp. Turp, turpgiller familyasındandır. Beyaz turp, kırmızı turp, siyah turp olarak 3 çeşidi bulunmaktadır. Kış aylarının vazgeçilmez sebzelerinden biri olan turpun içeriğinde sodyum, potasyum, karbonhidrat, diyet lifi, şeker, protein, A vitamini, C vitamini, kalsiyum, demir, piridoksin, B12 vitamini, magnezyum bulunmaktadır. Çıtır çıtır ve taze kırmızı turplar özellikle C vitamini açısından oldukça zengindir. Kırmızı turpların özellikle yeşil kısmı köklerine oranla 6 kat daha fazla C vitamini barındırır ve iyi bir kalsiyum deposudur. Kırmızı turplarda potasyum ve folik asit mineralleri bulunur. Kırmızı turp, beyaz turp etli bir sebzedir ve çiğ olarak da tüketilebilir. Bu sebzenin faydaları saymakla bitmiyor. Genelde salatalarda ve yemek yanında kullandığımız kırmızı turpun çorbasında yapılması mümkündür. Turpun faydaları: Diş, diş eti, sinir, saç ve tırnaklar için oldukça faydalıdır. Turp iştahı açar, sinir ve stresi alır, solunum yollarına iyi gelir, sindirimi kolaylaştırır. Nezle ve grip gibi hastalıklarda burnun akmasını engeller. Böbrek taşlarına, hazımsızlığa ve aşırı kilolara karşı önerilir. Verem hastalığına karşı tavsiye edilir. Kilo vermeyi kolaylaştırır. Diyabet hastalarının salatalık yanında kırmızı turp tüketmesi de gerekmektedir. Turp nefesi tazeler. Kas kasılmalarında etkilidir. Ağız kokusunu önler. Kalp hastalıklarına karşı koruma sağlar. Öksürük tedavisinde etkilidir. İyi bir idrar söktürücüdür. Saçlara parlaklık kazandırır. Güçlü bir antioksidandır. Kolesterolün emilimini kolaylaştırır. Metabolizmayı güçlendirir. Turpun kullanım alanları şöyledir. Turp sadece dilimlenerek tüketilebilir. Salata, meze, yemek yapımında kullanılır. Turpun taze yapraklarından salata yapılır. Siyah turpun içine oyup organik balla doldurup bir gece bekletip o balı yediğinizde öksürüğünüzün şıp diye kesildiğini göreceksiniz. Ben bugün sizlerle turpun bildiğim faydalarını ve özelliklerini paylaştım. Benim bilmediğim ve sizlerin bildiği özellikleri varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.